Evet çocuğum. Önce senin düğmelerini ayarlayalım, evet. Kendini nasıl hissediyorsun? Dayı sen ne diyorsun? Dayı sen ne diyorsun ya, Allah Allah, anlamadım. Ne diyorsun? Ben anlamadım. Ben kendimi normal hissediyorum işte dayı ya. Kendini normal mi hissediyorsun? Şimdi yapacağım gösteriyle yerden oynayacaksın. Dur kıyafetlerimi giyeyim de aklının başına gelsin. Bak çocuğum, kendimi gençleştirebiliyorum. Ben zaman taşıyla oynayabiliyorum. E, Doktor Strange'in zaman taşının yarısını almıştım. Şimdi senin aklını, o vurulan aklını, beynini değiştireceğim ve o anıyı da beynine ekleyeceğim. Oha, nasıl yapacaksın lan bunu? Hemen yap, hemen yap. Hemen o hafıza neyse, yani bilmiyorum ne olduğunu da. Hadi söyle hemen de şey olsun, bileyim. Şimdi. Aa, aklım. Aa, bir dakika, o anıyı da hatırlıyorum, evet. Evet, en son William benim kafama o silahtan sıkmıştı, evet. Evet, her şeyi yeniden hatırlıyorum. Her şeyi yeniden hatırlıyorum. Çok teşekkürler bilgi adam. Çok teşekkürler. Önemli değil genç. Ben teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Ali Murat'ın arabası hemen şu çıkışta. Yani hemen e, evin önünde görürsün işte. Orada bekliyor olacak seni. Görüşürüz.